Merhaba dostlar. Rüyada kilim görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Rüyada kilim görmek değerli kardeşlerim detaylarıyla beraber tabir edilmesi gereken bir rüyadır. Mesela sakin, mutlu ve huzurlu bir hayatı olacağını ifade eder rüya sahibinin. Rüyada değişiklikler, rüya sahibinin hayatında değişiklikler olacağını, hayatında yeni bir sayfa açacağını, ondan sonra ailesine daha çok vakit ayıracağını ifade etmektedir. Rüyada kilim almak mesela rüya gören kişinin hiç hesapta bulunmayan harcamalar yapacağı şeklinde kardeşlerim yorumlanmaktadır. Rüyada kilim görmek dediğimizde rüyayı gören kişinin dürüst, güvenilir bir insan olacağına, neşeli, heyecan dolu günler geçireceğini ifade etmektedir. Rüya sahibinin iş hayatında büyük işler başaracağına, ailesine vakit ayıracağı anlamına gelmektedir. Rüyasında kilim serdiğini görmek, kişinin hiçbir emeğinin, çabasının boşa gitmeyeceği anlamına gelir. Rüyada kilim dokuduğumu gördüm Hüseyin Hocam diyor. Kilim dokumak kişinin hayvanları çok sevdiği anlamına gelir dedim yani. Besleyeceği bu sevimli varlığın sayesinde kişinin hem huzurlu hem de keyif dolu bir hayat süreceği anlamına gelmektedir kardeşlerim. Rüyada kilim satmak diye baktığımızda kaynaklar bize der ki kişinin mutlu bir izdivaç yapacağı, eğer bekarsa, eğer evliyse de huzurunun, mutluluğunun yerinde olacağı, daim olacağı noktasında efendim bu rüya tabir edilmektedir. Kişinin aile içinde, etrafında, yaşantısında, sosyal çevresinde keyfinin, neşesinin daim yerinde olacağı anlamına gelmektedir. Rüyada kilim, yolluk görmek, rüyayı gören kişinin etrafındaki güler yüzlü, kadir kıymet bilen bir kişinin varlığı şeklinde yorumlanmaktadır değerli kardeşlerim. Yine rüyada kilim görmek dediğimizde bu rüya güzel bir şöhrete, uzun ömre, bol nimete, mal ve dünyalığa, şeref ve makama işarettir. Rüyada görülen halı, işte ilerleme, halı, kilim, bunlar bir benzer tabirler.
İşte ilerleme, zenginlik, başarı gibi anlamlara gelir. Küçük ve güzel bir kilim çok hayra işaret eder. Yere serili kilim görmek, işlerin iyi gitmesi anlamında tabir edilir. Rüyada kilim görmekle alakalı kaynakların bazıları bu rüya rızık ve mala işarettir der. Bu rüya da yine kilimin büyüklüğüyle paralel orantılı, doğru orantılı. Yani gördüğünüz kilim ne kadar büyükse bahsedilen, yorumlanan mal, mülk, rızık o kadar büyüktür. Görülen veya yere serilen kilimin genişliği, kalınlığı uzun ömre, nimet ve refah içinde yaşamaya işaret eder. Küçüklüğü ve kısalığı geçim sıkıntısına, kısa ömre, kilimin toplanması nimetin elden gitmesine ve fakirliğe işaret eder. Bir kardeşimiz demiş ki Hüseyin Hocam, rüyamda eski kilim gördüm, yorumunu söyler misiniz? Şimdi eski kilim, özellikle böyle delikleri falan yırtıkları olan kilim, Allah muhafaza etsin, keder isabet etmesi anlamında yorumlanır. Bir de geçim darlığına efendim işaret eder. Rüyada görülen eski kilimler geçim darlığına veya doğru yoldan ayrılmaya işaret etmektedir. Bazı tabircilere göre eski kilim görmek rüya sahibinin bu eski kilimler sayesinde zengin olacağını ifade eder. Rüyada serili bir kilim gördüm diyor. Serili büyük bir kilim, üzerinde küçük de bir kilim daha vardı diyor. Bu büyük kilim gibi yorumlanır. Serili kilimin kısa ama geniş olduğunu görmek, az ama bereketli bir hayat sürmek anlamında yorumlanır. Rüyada yeni ve geniş bir kilim serildiğini görmek veya kendisi için serildiğini görmek, bolluk içinde uzun ömür sürmek şeklinde tabir edilir kardeşler. Rüyada dürülü kilim sermek, rızık kapılarının açılmasına işarettir. Bir yere kilim serdiğini görmek, oradaki dünya nimetlerinden istifade etmek şeklinde yorumlanır. Serili bir kilimi toplayıp odanın bir köşesine koyduğunu görmek, baht açıklığı şeklinde yorumlanır. Rüyada tanıdığı bir topluluğun arasında kilim sermek, onların sahip olduğu nimetlerden yararlanmak şeklinde yorumlanır.
Diyor ki hocam rüyamda bir kilimin üzerine oturduğumu gördüm. Tabirini söyler misiniz? Şimdi bu rüyanın tabiri makam, şeref olarak yorumlanır. Ondan sonra hayır ve nimete erişmek anlamında tabir edilir. Rüyada kilim gibi bir şeyin üzerinde oturduğunu gören kimse eğer savaştaysa selamete çıkar, savaşta değilse bir arazi satın alır değerli kardeşler. Rüyada bir taht üzerine serilmiş bir kilim görmek değerli kardeşlerim, bu kilimin üzerinde oturduğunu görmek yolculuk, seyahat olarak yorumlanır. Rüyada tanımadığınız yabancı birisinin evinde bilmediğiniz bir kilim görmek durumun değişmesi olarak yorumlanır. Kendine ait bir kilimi toplayıp omzuma aldığımı görüyorum diyor. Bu rüya yine bir yerden bir yere gitmek şeklinde yorumlanır. Rüyada bilinmeyen bir yere kilim serdiğimi görüyorum diyor. Bu gurbete gitmek olarak yorumlanıyor. Küçük ve ince bir kilim rızkın azlığını ifade eder. Meçhul bir bilinmeyen bir kilim elindeki imkanları kaybedeceği, rüya sahibinin elindeki imkanları kaybedeceği şeklinde yorumlanır sevgili dostlar. Dürülmüş bir kilimi arkasına alıp tanımadığı bir kavmi, tanımadığı bir topluluğu bulmak üzere bir yere gittiğimi görüyorum diyen bir kimse Allah esirgesin çok fakir düşer. Çok fakir düşer diye yorumlanıyor. Rüyada kilim almak veya kilime sarılmak, başka insanlara ihtiyacını anlatmak şeklinde yorumlanır. Rüyada nakışlı bir kilim almak sevgili kardeşler, refah içinde uzun ömür yaşamak şeklinde yorumlanır. Bu rüyada kilim görmenin tabiri de kardeşler bu şekildedir. Allah-u Teala hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.